Bugün bu gördüğün küp işte bu kadar gerçek olacak. Sadece bir oyun oynayacağımızı sanıyorsunuz değil mi? Karşımdaki hayvanların bile artık nefes alıp verdiğini görebileceğim bir dünya hayal edin. Susuzluk, sıcak, soğuk, bunların hepsi birer tehdit olacak. Oturduğun sandalyenin, açtığın buzdolabının bile bir ruhu var artık. Hayır, bu sadece Minecraft değil. Bu gerçek dünyanın kurallarıyla oynanan bir hardcore dünyası olacak. Selamünaleyküm arkadaşlar, EhliGame kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımda Kerem'le Minecraft'ın en gerçekçi modunu oynayacağız. Abi şu an Kerem nerede, bir dakika. Da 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 <laughs> yakaladım.
Burada
Minecraft'ın en gerçekçi moduyla karşındayım abi. Şu anda first person var ve abi şuraya bak. Her yeri görebiliyorum. Yürüyüşümü görüyorum, çok garip. Ve ayrıyeten bütün yaratıklar var. Susuzluk modu ve iklim koşullarından etkilenme modumuz da aktif. Etrafta görebileceğim bütün hayvanlar şu anda oyunun içinde mevcut abi. Yani üşüyoruz, hastalanıyoruz, susuyoruz. Gerçek hayattan alınmış gibi.
Çok susadım. Su bulmam lazım.
Dünyadaki neredeyse bütün canlıları eklemeye çalıştım ve şu anda burada gördüğüm masa, televizyon, sandalye gibi modların da hepsi mevcut. Abi ne diyorsun, başlayalım mı o zaman?
başlayalım.
Hadi bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Şimdi size mükemmel bir mod göstereceğim. Önce şu halini bir kırayım. Nasıl olduğunu göreceksiniz zaten. Ve aynı zamanda fizik modu da aktif arkadaşlar. Fizik modunu da oyuna ekledim. Ve seneye bu ağaç kırılacak sanırım abi. Abi 10 saat sonra.
A few minutes later.
Abi kırılmıyor ki, baltam varsa gelip kırsana. Abi şuradan karpuzlar ver, ben karpuzları toplayayım o zaman. Hoppa, şu karpuzlardan biraz alalım arkadaşlar.
Bu saptan kıracağım lan.
Sapları kırdım ben abi, kırılmadı. Gerçi bir tanesini kırdım sadece. Baktım kırılmıyor, uğraşmadım abi, bıraktım. Arkadaşlar videoya 1000 like gelirse mod paketini sizlerle paylaşacağım. O yüzden videoyu bol bol beğenmeyi unutmayın. Yani gerçek hayatta hangi modları isterseniz hepsini eklemeye çalıştım arkadaşlar. Ekstra olarak istediğiniz bir mod olursa güncelleyip size o şekilde de verebilirim. Abi karpuzları topladım, neredeyse şu an bir stek karpuzumuz oldu.
Oha, ne ara yaptın o kadar.
Bayağı geldi, bilmiyorum. Bayağı bir karpuz çıkıyor bu arada şu anda. Tamam, şu anda yemek derdini bayağı bir halletmiş gibiyiz abi.
Belki.
Ama odun lazım bana.
Ama gökten odun yağıyor.
Bana odun verebilir misin? Abi fizik modu çok iyi ya. Ev yapamıyoruz. Ev yapamıyoruz fizik modundan dolayı.
Ve hardcore'dayız arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım.
Aa, söylemeyi unuttum ben onu. Hardcore'dayız arkadaşlar bir de. Hemen bir balta yapayım abi kendime ben. Önce bir kazma, ardından bir balta. Çünkü ağaç bir senede kırılmasını istemiyorsak yapmak zorundayız.
Ama yine bir senede kırılıyor söyleyeyim.
Amazon ormanı ağaçlarında olduğumuz için geç kırılıyor abi. Abi baltanın duruşa bakar mısın elimde? Felaket olmuş ya. Abi bakır buldum. Tamam, bakır kazma yaparız abi, süper. Karakter yavaş yavaş susamaya başladı. Gece için bizim barınacak bir yere ihtiyacımız var çünkü üşüyeceğiz abi. Tamam abi, şu anlık bu kadar taş yeterli. Önce bir ocak yapacağım bize.
Maden buldum kazdığım yerden.
Tam süper abi. Böyle bir kazma yapacağım. Kazma mı balta mı yapsam karar veremedim. Tamamdır. Şimdi bakırları kullanacağız abi. Bakır bizim için önemli arkadaşlar şu anda. Her şey önemli abi. Gerçek hayat modunda olduğumuz için şu anda her şey önemli. Şu anda bildiğin gerçek craft oynuyoruz. Arkadaşlar ağacın çok yakında durmamam gerekiyor çünkü düşerken bana çarpıp bana damage verebiliyor. Gördüğünüz gibi ağaç bu şekilde kırılıyor. Şu anda fizik moduyla beraber mükemmel bir mod karışımı oldu. Abi hafiften gece oluyor. Neredesin? Tamam, dur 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 dur, gördüm seni. Geliyorum abi, hemen geliyorum. Bizim acilen sıcak bir yer bulmamız lazım. Bir de yapı gibi bir yer yapmamız lazım. Bence ne diyorsun? Bence öncelikle şey yapalım. Bir yerin altını falan kazarım. Oh, kömürlerini aldım kardeşim.
Abi şu anda yarım kalbim var biliyor musun? Baksana şuna. Sinek geldi abi.
Yanında
Sinek beni soksa ölecek şu an karakter yani, öyle söyleyeyim. Altımdaki toprak kırıldı abi, öleceğim sandım. Kum var mı? Ne oluyor lan? Abi creeper sesi geliyor. Hayır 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 hayır. Lan creeper çünkü burada. Tamam. Abi zombi arkamda. Lan hayır hayır, sakın dokunsa öleceğim yemin ediyorum. Sakın gelme, sakın gelme, sakın gelme, sakın gelme, sakın gelme. Abi yarım kalbim var şu anda. Oha abi kendine gelmeye başladı, şükürler olsun ya. Abi aşağıdan zombi sesleri geliyor. Ben biraz etrafa bakacağım. Abi şu kuşa bakar mısın? Tipe bak. Abi normal bir yer yok mu ya? Hep Amazon ormanları. Ben biraz uzaklaşıyorum senin olduğun yerden, haberin olsun. Şuralara doğru gideceğim.
maden.
Şu görüntüye bakar mısın? Selamünaleyküm arkadaşlar. Lan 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 lan. Gelişe bak abi. Ben bayağı uzaklaştım bu arada senden, haberin olsun. Dümdüz gittim yani oradan. Tamam abi, kum buldum ben şimdi. Abi buralar güzelmiş ya, tatlı yerlere benziyor. Arkadaşlar kum toplayacağım ki hemen şişe yapıp susuzluğumuz için kullanalım. Abi şunlara bak, şunlara bak, gelişe bak. Bak ikisi aynı anda geliyor. Buraya bir müzik koy, müzik eşliğinde gelsinler abi. Gelin lan, gelin lan. Ölün lan, ölsene. Tamamdır, hallettim arkadaşlar bunları. Tamam abi geldim ben şimdi senin yanına. Sen madende misin hala?
Evet, hala madendeyim.
Tamam bir dakika, neredesin şu anda? Ben karpuzların olduğu yerdeyim. Şey diyorum, benim o gittiğim yer güzeldi. Orada bir yapı yapalım mı, ne dersin? Zaten şu anda taşları ekstra olarak topladık.
Olur.
Bakırımız da var biraz. Yeterince var işte demek istiyorum yani, birlikte kullanırız. Gel abi gidelim oraya doğru o zaman. Bak ne diyorsun? Bence yerin altına girelim şu anlık.
Gerek yok.
Hemen şöyle kapatacağım abi burayı. Bunu kırınca lütfen kırılma. Abi bak sakın yanlış bir şey koyma. Çünkü direkt kırılıyor. Tamam abi kapattım yukarıyı şimdi. Abi çok derin oldu ya, böyle kalsın. Şuradan çıkabileceğimiz bir merdiven gibi bir şey kaldı.
O zaman geri koyalım.
Tamam şöyle iyidir. Tamam şimdi buraya dizilelim abi, hemen koy abi şunları. Abi üşümeyelim diye buraya bir ocak yapmamız lazım. Önce ben bir şişe yapayım abi bize. Önce bir cam yapmamız lazım tabii ki.
Tamam.
Ben de senin kömürlerinden almıştım. Biraz onları kullanalım. Tamam, kendi eşyalarımı ben buraya bırakayım şimdi.
Onun üstündeki de benim.
3 tane şişe yaptım. Bizim su almamız lazım şimdi. Oradan gidip su alsak burası yıkılacak. Şöyle bir taktik yapsak. Hayır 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 hayır. Abi şaka mı ya?
Hayır hayır ya. Hayır ya.
Abi bir dakika, üstü kapatacağım ben şimdi. Arkadaşlar solayım diye şuraya kırdım ve olana bak.
Ya hayır ya.
Abi yine mi? Hiçbir şey yapamayız abi o zaman burada. Ben bir su alıp geleyim o zaman, ondan sonra.
O zaman bir taraf öyle boşluklu kalsın.
Abi çok karanlık, göremiyorum şu an.
Bir taraf öyle boşluklu kalsın. Oraya tuzak kapısı yapalım.
Tamam ben su aldım abi şu an. Abi oraya biz düşmeyelim tuzak kapısı olarak.
Nasıl?
Tamam abi şimdi bakırlarımız biraz erimiş. 3 tane en azından olmuş. Bir bakır kazma yapalım. Tamamdır abi, bakır kazmamızı yaptık. Bakalım taştan farkına. Şurayı kıracağım ki yine kırılmasın abi şey.
Hayır.
Burayı kırınca böyle kırılıyor. Şurayı bir kırayım. Ya bir tık daha hızlı ya. Tamam iyi, sıkıntı yok. Abi hava aydınlandı, o zaman çıkalım mı, ne dersin? Abi üstümüze creeper var, bence gelme. Çıktığımız anda şey kafamıza gelecek. Bakayım abi tam olarak nerede? Şu an şurada bir örümcek görüyorum. Örümcek şurada ağacın üstünde takılıyor abi. Creeper da hemen başımızın ucunda. Şuraya bakar mısın? Arkamızdaki kapılardan çıkalım o zaman. Ekstra yaptığımız kapılar var ya. Abi hemen çıktım. Creeper şu an önümde gelmiş olacak aynen. Creeper'ı çekiyorum ben, sen çıkabilirsin şu anda.
Ben merdiven yapıyorum.
Yani Creeper'ı patlatacağım şöyle.
Tamamdır abi, creeper patladı ve bir sürü ağaç düştü. Lan abi iskelet var arkamda. Hayır ya.
Hayır sakın.
Tamam geldim geldim. Hala iskelet kapıda beni bekliyor abi. Neyi bekliyorsun kardeşim sen?
Her şey. Hayır ya.
Suyumuzdan da içelim şöyle. Tamam, suyumuzu da içtik. Abi ne yaptın?
Şaka mı bu? Sadece merdiveni kırdım.
Abi iskelet vuruyor, iskelet. Tamam abi çıkabiliriz herhalde. Gitmiştir herhalde ya.
Evet gitmiş gitmiş.
Abi zaten bu bile kırılmış şu anda.
Ben
Ben buradan nasıl çıkacağım? Altıma bir toprak koyayım. Tamamdır. Burası kırılınca buradan bayağı bir odun düştü bu arada. Bence ne yapalım biliyor musun? Evin yanındaki ağaçları kıralım ki bu zombiler yansın abi yaklaştığı zaman. Ne diyorsun?
İlk saplarını kır sonrasında.
Aa kırdım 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 abi.
İlk saplarını kır.
Oha. Abi koca ağaç yıkıldı. Ne kadar gelecek bundan şimdi? Abi 15 tane mi geldi sadece?
İlk bence saplarını kır sonrasında.
Oo 15'te 46 oldu. Bayağı bir geldi şu anda.
Oha.
Bak buradakileri kıralım o zaman. Ama bayağı bir odunumuz da oldu abi. Hatta şunlardan alalım, etrafta kalanlar olmuş. Envanterim dolduğu için çoğunu alamıyorum ve şurada iskelet var abi şu anda. Abi çok hızlı acıkıyor karakter hardcore'da olduğumuz için. Ama bayağı bir topladık yine. Yine hava kararmaya başladı ve biz yine yün bulamadık. Yine yataksız bir gece geçireceğiz. Suya girmeseydim iyiydi, karakter üşüyecek şimdi. Şu tavuklardan alacağım biraz. Arkadaşlar sabah olunca bunlar burada yanacak şimdi. Abi baksana alamıyorum aynen. 64 64 2 stack olmuş bile. Toprağı şuraya çekeceğim. Çubuğum da bir sürü var. Abi şunu at. Kemik illaki işimize yarar. Işığı elime aldım. Su şişesini elime aldım abi. Bunları suyu dolduracağım. İçelim abi hatta. Arkadaşlar normalde bunlar pis su sayıldığı için içilmiyordu ama herhalde burası temiz su sayılıyor. Denizden içince sıkıntı oluyor diye biliyorum. Abi yanlışlıkla eşyaları geri mi aldım ben? Evet. Arkadaşlar bu geceyi de geçirelim. Artık bir sonrakinde güzel bir ev yapalım. Sonra devam edelim. Bence artık hicret edelim, ne dersin? O zaman abi eşyalarımızı alıp gidelim ya. Ben sıkıldım buradan çünkü beni boğuyor burası. Koyun bulmamız lazım bu arada. Artık yatak yapalım lütfen.
Yani bir zahmet.
Burada olduğumuz için diğer hayvanları da göreceksiniz. Abi dur.
Şurada koyun var.
Allah Allah. İneği görmen lazım. Nasıl kaçıyor? Tamamdır. Yatak yapabilecek kadar koyun var burada ya. Oha, şu karşıda bir sürü var abi.
Nerede?
Bak burada.
Bence buraya bir yere yapalım ya.
Burada hiçbir şey yok ama böyle biraz dolu dolu olsun istiyorum. Abi bir yapı yapalım. Şu etrafta ben biraz köy arayacağım. Bulamazsam buraya bir yapı yapalım. Ne dersin?
Tamam.
Abi hava kararmaya başladı. Hemen buraya bir yapı yapalım arkadaşlar. Köyü aradık aradık bulamadık bu arada. Bal kabakları zaten şuradaydı değil mi? Aynen, biz oranın karşısındayız. Şu anlık buraya yapabiliriz ya. Dümdüz buraya yapalım abi, ne diyorsun?
Okey diyorum.
Tamam abi, bunları bir dönüştürelim önce tabii. Ben sana atayım abi, sen yap.
Tamam. Da benim zaten bloğum bir tık fazla olduğu için.
Tamam sıkıntı yok. Ben sana kütüğü attım direkt. Kütükleri de kullanırsın.
Sığmıyor, sığmıyor.
Hadi başlayalım o zaman.
Gençler, evin son hali bu şekilde. Arkadaşlar ev yapamıyoruz. Ev yapamıyoruz fizik modundan dolayı. Abi fizik modu çok iyi ya. Mesela diyelim ki şunu yanlış koyduk, tamam mı? Bunu kırınca komple ev kırılıyor. Evi değiştiremiyoruz abi. O yüzden yaptığımız hatalardan biri, mesela şu bloğu yanlışlıkla koyduk. Sırf bunu kırmamak için yanından dolaşıyoruz. Diğer bir hata, şu pencerelerdeki, evin girişindeki simetrisizlik. Mesela bak bu eksik ya da kapı yamuk. Burada bir kapı olması lazım. Kapının rengi değişik, kapıyı kıramıyorum. Burada cam olması lazım. Cam koyamıyorum. Bak burada mesela tahta var. Cam yok. Arka tarafta sıkıntı yok. Mesela <laughs> çatıda bir tane blok var abi. Onu değiştiremiyorum. Mesela bakın şuraya bir blok koydum ve onu kıramıyorum arkadaşlar. Bu evi biz normalde çok da güzel yapmayı bilirdik. Ama fizik modundan dolayı değiştiremiyoruz. Mesela buralara hep ocak mocak koyduk arkadaşlar. Bu sağ taraftaki Kerem'in olacak. Burası benim olacak. 3 tane kalmış abi. 3 tane tahtamız kalmış. Al. Arkadaşlar bütün tahtaları kullandık. Bu arada bütün o 64 steklerin hepsini kullandık ve böyle bir yer ortaya çıktı. Biliyorsunuz eşya modu olduğu için bunları yapabildik. <laughs> Gayet tatlı oldu arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Daha fazla gerçekçi hardcore modunu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın EhliGame ailesi.
Hadi ben kaçtım.